Yargıyı meze ettiler.
Kaç yaşındasın oğlum sen? Bunları taktınız on sene önce.
<laughs>
<laughs>
otuz yedi.
Ama benim oğlumla yaşıtsın. Benim oğlum da seksen sekizli.
Bu peteğe hiçbir şekilde ısı gelmiyor.
Gelmiyor.
Diğer peteğe de geçmiyor.
Öbürüne de.
Zaten burada sistemde tek bir petek çalıştığını, ikisinin çalışmadığını gösteriyor.
Hı hı.
Bunun altında iki tane gizli vana var.
Evet.
Burada da vana var.
Hı hı.
Genelde bunlardan olmuyor ama genelde termostatik arızalandığında oluyor. İçinde ventil var.
Evet öyle.
Ventilden yapar. Vent Evet, şunu şöyle sökersek.
Dünkü de öyle dedi. Onun dedi sökülüp yani biz biz dedi bu işi yapmıyoruz dedi.
Hmm.
Bunun için tesisatçı lazım dedi.
Evet. Bunu söküp şu yayla oynarsak böyle.
Ay İnşallah büyük bir iş çıkmaz. Ya bana kalsa hiç kullanmayacağım. Çocuklar çok şey yapıyorlar. Ee, Israr ediyorlar.
Evet, ısı gelmeye başladı. Ventil arızalıymış.
Klimayla dedim ben idare ederim diyorum.
Hı hı.
Çocuklar da diyor ki ya çok soğuk olursa.
Şu an çalışmaya başladı.
Öyle mi?
Tabii tabii başladı. Aşağı doğru geliyor.
Ay iyi hadi inşallah.